Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda oğlum Ozan'la beraber PUBG Mobile'e getirilen 0.18 güncellemesinin ayrıntılarına göz gezdireceğiz. Arkadaşlar bu güncellemede özellikle Miramar haritasında önemli değişiklikler yapıldı. Yeni malzemeler, yeni silahlar, yeni araçlar geldi. Bunlara ne yapacağız? Göz gezdireceğiz. Ama ilk olarak özellikle antrenman modunda değişiklikler yapıldı. Yeni bir antrenman modu eklendi. Eğlence parkı olarak isterseniz ilk olarak oraya bir göz atalım. Bu eğlence parkında arkadaşlar takım halinde gidip maçlar öncesinde beraber antrenman yapabiliyorsunuz. Birbirinizle yarışmalar yapabiliyorsunuz. Sohbet yapabiliyorsunuz. Tanımadığınız insanlarla arkadaşlıklar yapabiliyorsunuz. İsterseniz ilk olarak eğlence parkına bir göz atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası antrenman modu. Burada arkadaşlar ilk olarak silahınızı seçip burada gördüğünüz gibi ekran var. Buradan jeton alıp arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Karşınıza çıkan nişangahları ateş ederek puan kasıyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber ne yapabilirsiniz? Burada yarışmalar düzenleyebilirsiniz. Evet, ilk olarak hemen bir silahlarımızı alalım. Ben ilk silah olarak M249, diğerine de arkadaşlar M416 alacağım. Hemen çantamızı alalım. Biraz mermi alalım. Evet, hemen eklentilerimizi seçelim. Evet, hızlı çekim aldık. Kompansatörümüzü aldık. Buradan dipçiğimizi aldık. Buradan da arkadaşlar M416 için dikey tutamak aldık. Hemen buradan da dürbünlerimizi seçiyoruz. Yine aynı şekilde iki tane 6x alacağım arkadaşlar ben. Çok aşırı ses var.
Abi attım.
İsterseniz arkadaşlar oyun sesini ben biraz
Dur dur dur. Arka arka.
azaltayım.
Ben de bir şeyler alayım.
E gel seninle düello at. Gel.
Şöyle yapalım. Genel sesi kapatalım. Ya da sadece takım sesinden, evet.
Takım sesini aç da.
Şimdi arkadaşlar şarjörlerimizi dolduralım.
Arkadaşlar burada takım arkadaşlarınızla beraber bakın buradan eğitim diyoruz. Karşınıza çıkan nişangahları arkadaşlar ne yapıyoruz? Ateş ediyoruz. 3x'e çekmemişim.
Ya sen neredesin ya?
6x ne kadar sekiyor ya. Evet. Arkadaşlar burada takım arkadaşlarınızla beraber veya rakiple ne yapabilirsiniz? Yarışmalar düzenleyebilirsiniz. Aldığınız puanlar ne oluyor arkadaşlar? Burada ekranda gösteriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız çok <laughs> güzel puanlar elde etmişler. Sizler de buraya gidip maçlar öncesinde arkadaşlarınızla beraber gelip burada ne yapabilirsiniz? Yarışmalar düzenleyip antrenman modunda kendinizi geliştirebilirsiniz.
Bir de buraya oturabiliyoruz.
Miramar'a geçelim mi direkt? Buradan geçebiliyoruz.
Aynen biliyorum.
Evet.
Hazır verdim. Ay bu kutu moda ama. Seçsene haritayı.
Evet arkadaşlar buradan haritayı seçip klasik modda Miramar'a gireceğiz. Buradan da direkt maça geçebiliyoruz. Evet, beklenen Miramar arkadaşlar. Bakalım nasıl değişiklikler olmuş. Oğlum Ozan'la beraber ne yapacağız? Miramar haritasını inceleyeceğiz. Burada kill'den çok arkadaşlar haritanın uç bölgelerinde gezerek ölmeden ne yapacağız? Haritayı sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi değişiklikler yaşanmış. Özellikle Altın Mirado arkadaşlar, onu çok merak ediyoruz. Haritada bir tane var. Bakalım biz bulabilecek miyiz Altın Mirado'yu?
Önce nereye gidelim biliyor musun?
Nereye?
Radrillera diye bir yer var. Orada bir yarış pisti var. Önce orayı gezelim.
Tamam. Arkadaşlar Miramar haritasında özellikle yarış pisti var. Çok büyük bir yarış pisti olarak.
Burada arkadaşlarınızla yarış yapabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca.
Tabii ölmeden <laughs> ölmezsek.
Bayağı uzun bir yer. Mesela oda kartı kurduğunuzda.
He, arkadaşlarla beraber girilebilir. O da kartıyla aynen.
Ama yani çok uzun bir yer. Ayrıca Win 94'de de arkadaşlar 2.7 dürbün geldi.
Uuu, görüntü şahane arkadaşlar.
Bakalım yeni silahımızı bulabilecek miyiz? WİN 94. Oo, buldum. Evet arkadaşlar, dürbünümüze <laughs> bakalım. Pek bir farkı yok. Şöyle bakalım rakip var mı? Botçuk. Bir denesek botçuk üzerinde silah. Hadi nereye gidelim Ozan?
Buralarda bir ilerlerde bir yerde yarış pisti vardı. Oraya gidelim.
Hadi şu aşağı doğru gidelim. Arkadaşlar bakın. Wow.
Etraftan bakarız.
Kum fırtınası. Görsel olarak mükemmel arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdirelim.
Aa bak, yarış pisti şuralardan başlıyor. Arkadaşlar ayrıca yan dürbün de geldi. Yana koymak için. Hani PUBG'de vardı ya.
Yan nişanga. Bakarız ona, bir bulabilirsin.
Yan nişangah geldi. Sen de etrafı göster.
Tamam.
Bak şu ileride bir tane şey var şurada.
Marked a location.
Dibimizde. Buradan herhalde başlıyoruz da şuradan mı başlıyoruz? Yok. Ha şuradan başlıyoruz.
Yukarıda mı? He, yarış pisti yukarıda Ozan.
Tamam. Aa bak burada bir tane rampa var.
Yavaş yavaş. Devam.
Buradan sonra başka neresi var? Buranın gerisi de olması lazım.
Bak buradan atlayış yapılabilir ha. Ama ölür müyüz? <laughs>
Yok yok, ölmeyiz. Başka yerler de vardı. Ben sanki öyle biliyorum.
Bak.
Aa bak burada da yer var.
Demek ki oyunun genelinden mi var acaba?
Yok öyle değildir ya. Ha buradan başlayalım mı? Gitmeye. Ha, alan kum fırtınası değilmiş ya. Çok üzüldüm.
Şu atlayış yap bakalım pistten.
Buradan nereye? Şuraya.
Vay. Geri dön şimdi. Alana girme ha. Belki ilerlerde vardı. Tekrar bakarız.
Keşke kum fırtınası olsaydı alan.
Acaba Altın Mirado nerede çıkacak?
O zaman eğlence parkı şu üst olmasın, şu taraf.
Bu arada çok merak ettim.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Şu taraf. Devam.
Aa, düşman görüldü işareti de değişmiş.
Alana girelim o zaman biz yukarıdan, soldan.
Tamam, biraz soldan gideceğim.
Tamam.
Görmesinler.
Oo, Mirado var.
Aa, şurada Keşke Altın Mirado olsaydı.
Vallahi.
Ne kadar sevinirdim.
Altınını bulsaydık.
Neyse, kısmet değilmiş.
Arkadaşlar Altın Mirado için ikinci atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Bakalım bu oyunda Altın Mirado'yu sizlere gösterebilecek miyiz? İçecek otomatlarını da çok merak ediyoruz. Geçen oyunda göremedik. Bakalım bu oyunda görebilecek miyiz? Onları da size göstermek istiyoruz. Sen VSS al, ben Win 94 bulursam.
VSS almıyorum ya. Hasar az. 10 hasar mı ne veriyor?
Hayır.
10 vuruşta alabiliyor.
Bir yere deneme yaparız. Ateş hangisi daha iyi diye.
Normal bir adam.
Deneme.
Bence VSS'in 4x'i var ya, o bence daha iyidir.
Deneriz işte. Oo, içecek otomatını Ozan gel, içecek otomatını buldum.
İşaretleyemiyorum.
Evet arkadaşlar, satın al diyoruz.
Vallahi dur. Mini alayım.
Oo.
Geliyorum.
Bir tane içecek verdi. Bazen onu da veriyormuş. İçecek otomatı. Vay be. Bir daha satın al diyelim.
Ben hiç görmedim onu ya. Ben hiç görmedim onu.
Vay.
Bir bakmam lazım.
Ozan belli süre bekliyorsun, tekrar aktif oluyor.
Şeyler gibi mi? Luna Park gibi mi? Luna Park'taki gibi mi?
Bak şimdi al.
Ne ya?
Otom bekle.
Aa, bir tane verdi.
Bekle şimdi.
Malzeme
Işık yanacak, tekrar aktif olacak. Bekle.
tedarik ediliyor.
Bekle. Bak dur.
Satın al.
Aldık. Vay güzelmiş ama. Bekle. İçecek yerini buradan al. Çok güzel de.
Aynen, mesela içeceğin yok. Canın %75.
Al. O onlu mu verecek sana?
Diyorum, ver bir tane. Oha, 8 tane verdi. 8 tane verdi bana.
Dur ben alayım bir de.
Ne oluyor?
Bana bir tane.
8 tane verdi. Aha, ağrı kesici versin. Bana 8 tane enerji verdi.
Dur bir kere de ben deneyeyim.
Vereyim sana, gel yarısını.
Dur. Çık çık.
Aa, attım 4 tane.
Dur.
Attım 4 tane.
Bir tane verdi. Hadi gidelim.
Bakalım ne verecek. Dur ben de son bir kez daha deneyeyim. Çok güzelmiş.
Bir tane verdi, tamam.
İçecek otomatını gösterdik.
Altın Mirado'yu bulmuşlardır. WİN 94 var burada.
Onu da gösterdik. Yan nişangah yok.
Win 94'e gösterdik.
Aynen. Gidelim mi?
Altın Mirado kaldı. Şu Altın Mirado olsaydı ne hissederdin?
Ne bileyim. Evet arkadaşlar, yeni PUBG Mobile güncellemesini sizlere kısaca tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Altın Mirado'yu göremedik ama bulamadık arkadaşlar. Umarım siz bulabilirsiniz. Çünkü haritada bir tane var. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar Win için oynamadık. Size haritayı, yeni güncellemeleri tanıtmaya çalıştık. Miramar haritasındaki yenilikleri tanıtmaya çalıştık. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir PUBG Mobile videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.